Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bir Çin malı makinamızda krank değişimi yapacağız. Krankın görmüş olduğunuz gibi gama tarafı yenmiş. Bir de Çin mallarında size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Siyah krank her zaman adi olandır. İş yapmayan. Biz bunu birinci sınıf malzemeye çevireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi. Sarı kranklar her zaman daha iş yapar, daha canlı çalışır, daha zor bozulur. Keçe bilyeyi değiştirirken videoyu çekemedim çünkü telefon sabitleyicim yok arkadaşlar. İmkan olmadığından dolayı kusura bakmayın. Görmüş olduğunuz gibi contamızı takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra keçe bilyamızı taktıktan sonra Çin malları dediğim gibi arkadaşlar iş yapan motorlar. Krankımızı geçirdik. Motoru toplarken arkadaşlar komple ondan sonra yıkanacak. Contasını takarken videoda çıkmıyor pardon. Tam oturacağından emin olun. Bakın arkadaşlar krankımızı oturttuk bloğumuza. Conta yerlerinin tam oturacağından emin olun. Dediğim gibi arkadaşlar blok cıvatalarına dikkat edin özellikle. <coughs> Ondan blok cıvatalarımızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten bloğu tutan 5 tane cıvatası var arkadaşlar. Onları da kendiniz değilseniz ömür iyi sıkmaya gayret edin. İşte Çin mallarının adileri oldu mu arkadaşlar? Kamerayı biraz daha yanaştırmaya çalışayım. İşte krankı siyah geliyor, piston adi geliyor. Bunlar olabilecek şeyler arkadaşlar. Ucuz Çin mal dediğim gibi iş yapmıyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, iyi sıkmaya gayret edin. Matkapla sıktıktan sonra tekrar kontrol edin cıvatalarımızı. Çin malları ya da diğer zarlar iki zamanlık, yani titreyen motorlar olduğu için cıvatalarını kontrol etmekte fayda var. Görmüş olduğunuz gibi krankımızı topladık. Sonra arkadaşlar volant kısmımıza gelelim. Volantımızı aldık. Volant gamamızı alalım. Bu noktaya biraz daha dikkat ederseniz daha güzel olur arkadaşlar. Volantta boşluk var mı diye özellikle bakarsanız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, gamayı takmaya özen gösterin. Motorun hassas noktalarından birisi burası. Şeyimizi alalım. Üstünden birazcık daha sıkalım. Yeterli. Volant tarafımızı topladık arkadaşlar. Sıra debriyaj tarafına geldi. Yağ tekerimizi takalım. Arkadaşlar, motorların debriyajını takarken de ters iş olduğu için biraz daha zahmetli bir iş. Pres yağımızdan azıcık alalım. Bilyamıza sürtelim. Debriyaj bilyamıza. Yoksa ses yapabilir yani. Şey gören parça arkadaşlar, dediğim gibi. Ondan sonra debriyajımızı takalım. Bilyamızı taktık. Ara pulumuzu takalım. Ters iş olarak yine aynı şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Debriyaj takmadan bunların sağlam tam girmiş olduğuna bakın arkadaşlar. Tam girmiş olduğuna dikkat edin. Hafif buradan bastırırsanız çat diye ses gelir. Zinciriniz balans yaparsa bilin ki debriyaj şeyinizden olabilir. Çin mallarından.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bunları da sıkarken buji anahtarımı tekrar aldım. Araya sıkıştırdım. Boşluğunu aldım. Ondan sonra garga burnumu aldım arkadaşlar. İlk yüke bininceye kadar sıkın. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra size şöyle daha iyi göstereyim. Debriyajımızı gene iki aynı boşluğa aldık. Düz tarafımızı aramıza geçirdik. Görmüş olduğunuz gibi şu civarda sıkacağım. Çok da fazla sıkmayın. Boşluğunu alın. Yarım tur daha sıksanız yeterli. Krankımızı. Ondan sonra sıra silindir pistonumuzu takmaya geldi. Bu makine bana geldiğinde başka bir motorcuda pistonu silindiri yeni değişmiş. Krankında balans olduğu için makine alt keçiyi patlatmış. Krank ile beraber değişti o. Şimdi pistonumuzu tekrar sökelim. Pistonlar çalışır yani. Pek çalışmamış makine. Görmüş olduğunuz gibi tellerimizi çıkardık. Söküm basit. Aradan pulu geçirdim. Piston elime geldi. Pullarını da çıktı arkadaşlar. Bunun pistonun takımı da şöyle göstereyim ben size. Şöyle taksanız daha güzel olur. Piston yönüne dikkat edin. Makineyi sökerken muhtemelen sizin deponuz burada takılı olacaktır. O yüzden buraya pek erişemezsiniz. Şöyle ara pulumuzu geçirdikten sonra pistonu ok yönüne çevirin arkadaşlar. Makine egzoz tarafına bakacak şekilde. G telimizi alalım. Görmüş olduğunuz gibi geçirdik. Tekrar teyit amaçlı arasına cıvata sokup bastırın. Çat diye ses gelir. Ondan sonra geriye kalan debriyajımızı toplamak arkadaşlar. Piston bilyamızı takalım. Yan burçlarımızı takalım. Burada da sabırlı olmaya gerektiren zahmetli bir iş var. Görmüş olduğunuz gibi. Pistonumuzu geçirdik. Sonra diğer GT'lerimizi tekrar alıp arkadaşlar geçiriyoruz. Dediğim gibi pistonumuzda herhangi bir çalışma yok zaten, pistonun tepesini görüyorsunuz, daha sıfır yani. Ondan sonra silindirimizi alalım.
Arkadaşlar üstünden yeni contasıyla beraber çıktı ama ben bunu takmayacağım. Ya da Çin malını contasını değiştirmekte fayda var. Görmüş olduğunuz gibi. Contamızı çıkarttık. Ondan sonra bunun basit bir takma yöntemi var arkadaşlar. Contayı taktıktan sonra cıvatalarını tek tek geçirin. Contanın altından beraber şöyle göstereyim size. Bakın alyanımı soktum. Görmüş olduğunuz gibi conta arası kalacak şekilde. Kameram pek iyi çekmiyor, o yüzden kusura bakmayın. Pek vaktim de olmuyor video çekmek için ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Zaten şunları da kontrol etmenizi tavsiye ederim. Bunlar yeni değişmiş hep. O yüzden bazı contasını ellemiyorum. Sekmanımızı yönlerimizi alalım arkadaşlar. O silindirimizi geçirelim. Görmüş olduğunuz gibi. Ara yağlama hortumumuzu takalım. Taktıktan sonra aşağı indirelim. Contamızın çıkmadığına emin olalım. Öyle takalım arkadaşlar. Yapacaklar için söylüyorum. Bunlar yine kontrol edilir. Ondan sonra arkadaşlar dört alyanımızı alalım. Tekrar kontrol edelim cıvatalarımızı. Bakın mesela bu yalama. Bunu hemen değiştirelim. Yalama oldu, direkt ortaya çıktı.
Yalama olan silindir saplamalarını değiştirin arkadaşlar. İleride uğraşmayın yani. Tam sıkamazsınız, hava alır, titrer, çalışmaz. Bunlar olur. Yalama bile edebilir yani yuvayı. İyice kontrol ettikten sonra boğaz <coughs> cıvatalarımızı takalım arkadaşlar. Benim de matkabım arızalı, merdanesi ucu çıkıp duruyor. Arkadaşlar, bunları çok sıkmamanızı tavsiye ederim. Boğaz tutan klip plastik olduğu için kırılan bir şey. O yüzden dikkat edin yani. Ondan sonra sıra depomuza geldi arkadaşlar. Depomuzun da anahtar yerini çıkaralım. Görmüş olduğunuz gibi depomuzu geçirdik. Depomuzu yani çevirelim. Geri yıldız ucumuzu alalım arkadaşlar. Yandaki takozlarımızın cıvatalarını da geçirelim. Cıvataları geçirirken motor yönünün doğru olduğuna emin olun. Böyle geçirin. Ondan sonra sıkmaya devam edelim.
Diğer tarafımızı çevirelim arkadaşlar. İlk başta şurayı takalım. Amortisör kısmını. Ardından oranın takoz yerini takalım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde geçecek. Önce bir cıvatamızı sıkalım. Diğer yerlerinde vidalarını aynen geçirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu takozlar etrafındaki şeyleri en son takacağım. Plastiklerini. Sonra arkadaşlar bir diğer tarafımız ip kapağı tarafına geldi. İp kapağının altındaki yeri unutmayın arkadaşlar. Yoksa o olmazsa ipiniz takılı kalır. İpiniz çekmeyebilir. Bunlar olabilir. Görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra gelelim egzozumuzu takmaya arkadaşlar. Egzoz contamıza kadar değiştiriyoruz.
Egzozumuzu aldık. Contamızı geçirdik arkadaşlar. Şöyle daha rahat olabilir. Bazen videoda çıkmıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Egzozumuzu geçirdik arkadaşlar. Tabi bu egzozu takmayalım. Takalım. Bunları tam sıkmayın. Egzozun cıvatalarını arkadaşlar. Hepsini eşit oranda sıktıktan sonra bir daha sıkarsınız. Tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Sonra egzozumuzu da sıkalım. Çok da sıkmamak kaydıyla. Sonra ilk gaz tetiğimizi takalım. Gaz tetiğimiz de yerinden çıkmış. Makinamızı şöyle çevirdikten sonra matkabımızı takalım. Gaz tetiğimizi de söktük arkadaşlar. Gaz tetiğimizi de şu şekilde takıyoruz. Alttan geçirirsiniz. Ondan sonra deliğe oturtturursunuz. Gaz telini takarken de arkadaşlar şöyle göstereyim size. Hafif gaz verin, öyle takın, yoksa tam girmez. Alttaki yerimizi sıkalım. Ondan sonra benzin hortumu yerimizi geçirelim. Bunlar çoğu tamirci bakmıyor ama bunlar bakılması gereken şeyler.
Yani çoğu tamirci dediğimde isim vermiyorum. Piyasada bu işle ilgili çok fazla dolandırıcı var arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanızı söylüyorum. Sonra garbütürümüzü aldık arkadaşlar. Garbütürü alırken de ilk gaz tetiğimizi takarız. Benzin hortumumuz. Hava hortumumuz. Sonra geçiririz. Burayı matkapla sıkmayın. Boğazın orası çok sağlam bir yer değil. Matkapla yanlış yere tutturursanız kırabilirsiniz. Zahmet etmeyin. Alyanla yavaş yavaş çıktıktan sonra yeterlidir zaten. Boşluğunu alıp hafif sıkmanız yeterli. Tekrar kontrol edin arkadaşlar. Ondan sonra ciklemizi takalım. Stop tuşu plastik takozumuzu takalım. Ondan sonra üst kapağımızı indirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tekrar cıvatalarımızı sıkalım. Kontrol etmenizde fayda var arkadaşlar. En son cıvatamızı da takalım. Bujimizi takalım arkadaşlar. Bujiyi takmadan önce etrafını bir kontrol edin, temizleyin.
Ondan sonra hava filtremizi takalım arkadaşlar. Üst kapağımızı ve takozumuzu takalım. Motorumuzu en son çalıştıktan 10 dakika sonra yıkanıp müşterimize teslim edilir arkadaşlar. Çevirelim motorumuzu. Gamamızı takalım. Yan kapağımızı alalım. Gamamızı direkt geçirelim. Saplamamızı alalım. Bu pala gerdirme işini de ayrıyeten video çekeceğim arkadaşlar. Palayı yanlış gerdiren arkadaşlar var. O yüzden zincirini sürekli gevşeyebilir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, makinamız hazır.